Bugünkü konumuz zincir yumruk. Zincir yumruk, Wing Chun'la çok özdeş olan kavramların başında geliyor. Burada zincir yumruğu uygulanış şekliyle, bazen de hatalı yapılan şekilleriyle size aktarmaya çalışacağım ki en doğru şeklini bulalım, anlamış olalım. Şimdi genel olarak ellerin konumlanmasından bahsedecek olursak, yumruklardan bir tanesi doğrudan hedefteyken diğer yumruğumuz yaklaşık olarak dirseğimizin iç hizasında konumlanmalı. Ve burada önemli olan bir konu yumruğun duruş açısı. Utku, elini bir silah gibi, parmaklara bir silah gibi gösterir misin? Evet, diğeri de önde olsun. Bakın şu anda elinde iki tane silah olarak gösterdiği bir duruş var. Şimdi bu silahlardan bir tanesi muhatabını değil de yukarıyı gösteriyor. Bu çok arzu ettiğimiz bir konu değil. Elindeki iki silah da muhatabını gösteriyor olması gerekiyor. Şimdi kapatalım. Evet, dirseğin içinde konumlandırdık. Şimdi gösterelim. Evet, elindeki her imkan karşısındaki kişiye doğrultulmuş olarak hazır bekliyor. Ak Utku şimdi zincir yumrukta. Evet. Dirseğin iç hizasındaki konumu koruyor. Dirseklerini dışarıya açmaması gerekiyor. Dirsekler bedene yakın bir şekilde çalışmaya devam etmeli. Sırt postürü çok önemli ve belirleyici. Bu sadece bizim kollarımızla yaptığımız bir vuruş gibi görünse de aslında bedenimizin bütün esnekliğini, sırt adalelerimizi kullandığımız, hatta adımlamayla birleştirerek icra ettiğimizde daha da iyi bir etki elde ettiğimiz bir vuruş stili. Sırtı da yine işin içine katarak her bir vuruşta gösterelim Utku. Yavaş yavaş. Önemli olan buradaki vuruşu göstermek. Ayaklardaki yaylanmayla beraber. Evet. Ve ileriye doğru bir adım, ufak bir adımladığımızı da düşünürsek, etkisiyle alakalı biraz daha hissimiz ve algımız açık olmuş olur bu şekilde. Çoklu bir vuruş stili, arka arkaya ardışık pek çok vuruşu içeriyor. Buradaki amaç muhatabına göz açtırmamak, herhangi bir karşıt hareket yapmasının önüne geçmek ve hızlıca içeriden en kısa mesafeleri kat ederek çoklu vuruş yapmak. Dediğim gibi tek vuruş stili değil ama Wing Chun'la çok özdeş bir kavram. Yakından icra edilmesi gereken bir konu. Dirseği açmıyoruz. Ellerimiz dirseğin içinde olacak şekilde ikinci geride olan elimiz pozisyon alıyor. Bir de konuşmamız gereken bir konu, yaygın yapılan hataların belki de en başında gelen konu, gardı düşük tutarak zincir yumruk atmak. O şekilde de bir gösterir misin Utku biraz şuraya doğru? Alttakine doğru vur lütfen.
Evet. Çene hizası yukarıdayken daha düşük bir seviyeden yumruk atmayı sürdürüyor. Oysa ki çenesini ve başını koruyabilmek için ellerinin gardının yüksek olması gerekiyor. Dolayısıyla zincir yumruğunun da daha yüksek bir seviyeden çalışılmış olması gerekiyor. Buradan atmaya devam et Utku. Yüksekliğinden bahsettik. Yüksekliğiyle beraber hem düşük hem de bisiklet pedalı çevirir gibi bir zincir yumruk atma yanlışı sıklıkla karşılaştığımız bir konu. Bisiklet yap lütfen Utku. Dur. Bakın eli aşağıda bisiklet yaptığı bir tur daha yap. Aşağıdayken dur elin. Evet, yaklaşık olarak 2 karışlık bir açık vermesine sebep oluyor. Bu hiç arzu ettiğimiz bir konu değil. O yüzden işi biten el doğrudan mesafeyi geriye doğru, çeneye doğru en küçük yayı çizerek kat etmeli ve yine dirseğinin içindeki konumunu almalı. Uygun çalışılmış bir zincir yumruk tekniği zaman içerisinde mutlaka hızlanacaktır. Doğrudan hıza yönelik bir şey yapmaya çalışırsak ya çok kısa, menzili olmayan bir vuruş stili çalışmış oluruz. Utku yaklaş biraz lütfen, göster. Çok daha hızlı olacaktır tabii ki mesafe daha kısa olduğu için. Ama omuzların pozisyonuyla alakalı da yanlış bir yöne sevk edecektir uygulamaya çalışan kişiyi. İdeali tam bir kol boyudur. Vuruş anındaki en etkin yer dirseğin açılmaya en yakın olduğu andır. En iyi gücü üreteceği yer. Zincir yumrukla ilgili bugün söyleyeceklerimiz bu kadar.